Merhaba sevgili yengeçler, ben Ayça. Bugün sizler için yine yeni bir falla karşınızdayım. Umarım her şey yolundadır. Sizin için şöyle falınızın sonuna özel bir tane de Katina kartım var. Onu da izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinizi de çok mutlu edersiniz diyerek hemen kahve fincanınıza bakmaya geçelim. Bakalım neler var. Umarım hayırlı gelişmeler vardır. Evet, aslında şöyle genel hatlarıyla incelendiğinde gayet de hayırlı gelişmelerin olduğu bir fal olarak duruyor zaten. Genellikle böyle insan figürleri görürüm ama burada pek sanki insan figürleri de yok olarak çıkmış. Hemen baktığımda aslında böyle çok sevdiğinizi görüyorum. Yani neyi çok seviyorsunuz? Süsü, püsü, ziynet eşyalarını çok seviyor olarak çıkmışsınız. Çok aslında böyle şey bir figür var. Kafasında tüylü bir şapkayla gezen böyle, onun adı neydi şu an tam getiremedim ama şey böyle biraz leyleğe mi benziyor desem sanki öyle bir şeye benziyor. Böyle kafasında da tüylü bir şapka var ve onunla geziyor olarak çıkmış. Bu da dediğim gibi süsü püsü çok sevdiğinizi gösteriyor. Evinizde de bunlar olduğunu gösteriyor. Ve yine yalnız kalmayacağınız bir dönem olduğunu görüyorum. Aslında Kasım ayının sizler için öyle geçeceğini düşünüyorum. Yine bazı tanışmalar var reel hayatta. Ve burada yine öncelikle hayatınızda yapmak istedikleriniz açısından da uygun bir zaman olduğunu görüyorum sizler için. Başarılarınızı da konuşturacaksınız. Özellikle genç bir adam varsa beni izleyen, şu beyaz gömlekli ya da beyaz yakalı her neyse işi gücü olan, onun da yine hayatında belirli bir seviyeye ulaşacağını ve gayet güzel olacağını görüyorum hayatında her şeyin onun için. Evet, burası bambaşka bir dünya. Burası çok spesifik. Herkes uymayabilir. Burada özellikle hayatında biri olan kişiye uyacağını görüyorum. Bu telvelerdeki çıkan görüntünün burada dediğim gibi hayatınızda bir kişi var olarak çıkmış. Hatta bir klip gibi, yani böyle O klip sahnesi de ben buradan gördüm. Ve böyle bir dönen bir şey var sanki, yuvarlak. Onun üzerinde olarak çıkmışsınız. Hatta kliplerde de böyle kamera dolaşır onun çevresinden ya da o kendi kendine döner. Ve birbirinize sarıldığınızı görüyorum. Beyaz bir ortam var. Bu da gerçekten has sevgiyi gösterir. Onu gerçek kılar. Güzel bir şeydir bu ama şöyle bir şey var. Karşınızdaki insanı sevginize çok boğduğunuzu görüyorum. Onu biraz rahat bırakın. O da bundan mutlu, memnun olacaktır diyebilirim sevgili yengeçler. Yengeç zaten sahiplenmeyi sever ama biraz özgür bırakmakta da yarar var diyerek hemen tabağınıza geçiyorum. Bakalım tabağınızda sizler için neler var, neler gözüküyor. M harfi dikkatimi çekti. Adında ya da soyadında M harfi olan birisi varsa onu temsil ediyor olabilir. Yani böyle genel olarak, genel bir çerçevede bakıldığında aslında mutlu çıkmışsınız. Sizin kendi enerjiniz var zaten. O da böyle tatlı bir enerji. Tıpkı kırmızı pembe karışımı simli böyle eşyalar gibi. Aslında biraz da masa örtüsü gibi. Çünkü zaten yengecin aurasında o renkler de vardır mesela. Burada çok insanlardan bir şey isteyip beklediğinizi görmüyorum ben mesela. Biraz onlar akıl etsin ve size yardım etsin istiyor olarak gözüküyorsunuz. Burada yine aile bağlarınızın kuvvetli olduğunu görüyorum. Büyüklerinizin elini öpüyor çıkmışsınız. Bayram değil, seyran değil Ayça'cığım neden diyebilirsiniz. Neden? Çünkü size gerçekten de bir yardımları oluyor olarak gözüküyor. Zaten yengeçte aile bağlarına önem verir. Büyükleriniz de yine sizi seviyor olarak gözüküyorlar. Belki de büyük sizsiniz. Orası da belli olmaz ama ya genel olarak ben öyle yani. <laughs> Bakalım kartınızda hangi kart geldi? Munzur kartı geldi. Güzel bir karttır Munzur. Munzur tabii böyle siyah at, Katina'nın siyah atı. Burada hangi element olduğunu unuttum. Hangi element bilmiyorum. <laughs> Medyumluğum buraya kadarmış falan diyormuşum. Ama güzel bir attır gerçekten, anlamı da şahanedir. Çünkü bu at böyle siyah dolmasından mütevellit aklına koyduğunu yapar, başarır bir şekilde güzel güneşli yarınlar.
görür. Onun için de zaten bu hayırlı gelişmelerin hayatınıza geleceğini görüyorum. Umarım kalbinize de dokunabilmişimdir bu falda sevgili yengeçler. Ben Ayça, geldiğiniz, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek dileğiyle.